Son kontrollerini şu anda yaptı ve karşılaşmaya Ünye Gücü Futbol Kulübü başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Medine Bozali gidiyor. Karşılayan futbolcu Songül Ece Altınöz. İçeri doğru oynadı. Aleyna Meral şut şansı. Pas denedi. ikiye bir. Aleyna Meral şut pozisyonu. Tekrar Medine. Orta şansı. İçeri doğru kat etti. Direkt kaleye doğru. Kaleci. Şimdi Medine Bozali karşılayan futbolcu Irmak Akbudak. Pası Aleyna Meral. Orada pozisyonu bozdular. Direkt kaleye bir şut. Bakıyorum ve gol. Pakize'den kurtardı. Pası Medine Bozali. Karşılayan Emine Tuzsuz. Medine Bozali uzaktan vurdu ve bakıyorum korner. Dilan ondan önce Sevilay Yeşilot geldi. Şut pozisyonunda Sevilay vurdu ve gol! Bozali pası Kardelen içeri doğru girdi. Önünde boşluk var. Kardelen şut pozisyonunda Kardelen vurdu. Kaleci Selma son kontrollerini yaptı ve ikinci yarıya Bir Fen Koleji Hatay Defne Spor şimdi başladı. Buse sağ tarafta Sevilay, şimdi Makbule birebir de etkili orta denedi şimdi. Arka tarafta Aleyna, Medine kaleciye karşı karşıya ve gol! Aleyna Meral sağ tarafa doğru bir ara pası Buket kaleciyle karşı karşıya. Buket araya gire, araya girdi Bir Fen Koleji Hatay Spor defansı. Tekrar şut şansı orta geldi. Aleyna Meral vurdu. Aleyna Meral, Ceren Konar ara pası Buket'e doğru. Buket topla hareketli. Buket kaleciyle karşı karşıya. Buket vurdu. Şadiye Makbule geldi, bozdu. Pozisyonunu orada. Şut şansı arıyor Ünye Gücü Futbol Kulübü. Buket pası Makbule vurdu. Ve top ağlarda. Selinay Çaybaşı geri doğru döndü Buse. Tekrar Buse sağ tarafa doğru Esra Yılmaz. Şimdi geldi orta arka direğe doğru. Kafa vuruşu ve gol. Düzeltiyorum. Pası Medine Bozali şut aradı. Defanstan döndü. Devamında Esra Yılmaz gole yakın. Esra Yılmaz vurdu. Ve Anıl Kurnaz'dan son düdük geldi.